Herkese merhaba. Değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Nükleer tıp uzmanı saygıdeğer Doktor Erkan Özbay. Aslında ben ağırlamıyorum, o bizi ağırlıyor. Biz onun odasına bugün ziyarete geldik. Biraz onkoloji hastalarımızın özellikle çok sık merak ettiği PET-CT çekimi nedir, ne için kullanılır, ne gibi şeylere dikkat etmek lazım? Biraz bu konuyu konuşalım istiyoruz. Evet hocam, hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar.
Şimdi PET-CT nedir öncelikle? Diğer radyolojik görüntülemelerden farkı nedir? Biraz bunu bir konuşalım istiyorum.
Bütün peşinde koşturduğumuz işin temelinde hep erken tanı var. Fonksiyonel görüntüleme yaklaşık bir 30 yıldır çok önemli hal aldı. Vücutta, organlarda fonksiyonlar bozuluyor. Hastaların anlayacağı metabolizma bozulduğunda aslında canlılık gidiyor.
Şöyle söylersek da canlılık gidiyor.
Metabolizma derken sadece şeker de yok. Amino asit metabolizması olsun, protein metabolizması olsun. Bunların hepsini görüntüleyerek erken tanı yapmaya çalışıyoruz.
Yani tomografiden aslında farkı burada biz boyuttan ziyade aktivitesini görüyoruz. Oradaki hücreler canlı mı değil mi farkı belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor.
Canlılığını görüyoruz.
Peki PET-CT nasıl çekiliyor? Hasta bunun için nasıl bir hazırlıktan geçmek zorunda?
Bir 6 saatlik açlık istiyoruz. Mutlaka o şart. Vücutta verdiğimiz özellikle bir sürü radyoaktif madde var ama en yoğun kullandığımız FDG diye hastalarımızın bildiği, biz FDG dediğimiz bir radyoaktif madde. Şekerle yarıştığı için hastalarımızın bir aç kalmasını, iki de şeker metabolizmalarını düzenlemelerini istiyoruz. Bunun için de karbonhidrat bütün türevlerini, yani hastalara tek tek söylüyoruz. Meyve yemeyeceksin, pilav yemeyeceksin, makarna yemeyeceksin, şekerli hiçbir şey tüketmeyeceksin ve 6 saat aç kalacaksın, bunu söylüyoruz.
Aç kalacak.
Ön hazırlık bu. Eğer şeker hastalığı varsa, insülin gibi bazı ilaçlar kullanıyorsa ya da şeker ilacı kullanıyorsa bunları belli bir zaman önce kesiyoruz.
Kesmesi gerekiyor.
24 saat evvelden de çay kahveyi kesmeyi seviyoruz. Biraz
Onun mekanizması neydi hocam?
glikoz tutulumunu azaltıyor, şeker tutulumunu azaltıyor diye.
Azaltıyor. Azaltıyor.
Ona da dikkat ediyoruz. 24 saat çay kahve yok. İlla kahve içeceklerse de kafeinsiz kahve öneriyoruz.
Şimdi PET-CT çekimi için hasta randevusunu aldı ve geldi. Nasıl başlıyor işlemler hocam?
İlk önce kayıt işlemleri falan bittikten sonra hastayı bir damar yolu açıyoruz. Hastaya verdiğimiz en büyük eziyet bir damar yolu açmak. Çok meşakkatli bir, zorlayıcı bir çekim değil bu. Damar yolu açtıktan sonra hastayı bir radyoaktif madde enjekte ediyoruz. Onu boyuna ve kilosuna göre hesap ediyoruz. Bir cetveli var ne kadar vereceğimiz. Sonra özel odalarımız var. Bir saat bu ilaç vücutta dağılıyor.
Peki kontrast madde içiyor mu? Hani tomografide çekilen onda içiyor.
İçiriyoruz. Aynen onu da içiriyoruz. Bağırsakları boyama amaçlı, mideyi boyama amaçlı.
Onun çekim amacı evet.
Onun için kullanıyoruz, kontrast veriyoruz. Ondan sonra da bir saat odada bekledikten sonra yaklaşık 20 dakikalık bir çekim var. Ama hastalarımız bazen merak ediyor. Bazı hastalara geç çekimler ya da çekimden sonra bir ek çekim daha alıyoruz. Zannediyorlar ki onlar, aa benim çok kötü bir durumum var. Hayır. Özellikle erkek ve kadın Üreme sistemlerini etkileyen tümörlerde idrar kesesinin boş olmasını istiyoruz. İdrar kesesini boşaltıp bir görüntü daha alıyoruz. Bir de şu var, bazen hastamız bir hareket etmiş oluyor çekim sırasında. Başını hareket ettiriyor. O zaman bir ek çekim daha alıyoruz. Bu kötü bir şey olduğunu göstermiyor. O yönden merak etmesinler.
Bir de böbrek ve mesane tümörlerinde aslında değil mi? Yanlış bilgi de verebiliyoruz aslında.
Aynen.
İdrardan atıldığı için o belki atlanabilir diye belki de bu önlemler alınıyor olabilir.
Evet.
PET-CT çektirdikten sonra tabii bir nevi radyoaktif maddeye maruz kalıyor hastalar. Hem de küçük çocuklar, hamileler, gebeler olabilir. Ne kadar bir izolasyon gerekiyor PET-CT çektirdikten sonra hasta?
Kısaca 24 saat diyoruz. Verdiğimiz radyoaktif maddenin yarı ömrü dediğimiz, yani 10 kiloyken 5 kiloya düşmesi ömrü 110 dakika. Özellikle FDG'de. Bu da yaklaşık 4-5 kere yarılandığı zaman aynı zamanda verdiğimiz radyoaktif madde büyük abdest ve idrar yoluyla dağıtılıyor. Yani hem biyolojik yarı ömrü var. Böyle olunca 24 saat uygun. 24 saat içinde hamileden, çocuktan uzak dursun istiyoruz. Mesela eşi varsa aynı odada oturmasınlar istiyoruz. İnsanlık hali verdiğimiz radyoaktif madde idrarla atıldığı için eğer idrar kaçırırsa iş çamaşırlarını, pantolonunu, eteğini biraz ayırsın istiyoruz 24 saat. Sonra yıkasınlar, atmalarına gerek yok.
PET-CT tabii biz onkoloji hastalarında çok sık kullanıyoruz. Bazı tümörlerde evrelemede çok önemli. Özellikle işte küçük hücreli akciğer kanseri, derin malign melanom dediğimiz özel bir cilt kanseri ve aslında neredeyse pek çok tümörde çok sık kullanıyoruz. Özellikle yeni opere olmuş hastalarda koruyucu tedavi veriyoruz bazı hastalara. Bunu çok sık vurguluyoruz biz konseylerde aslında, siz de hatırlatıyorsunuz hep bize. Ben bunu hastalara da özellikle bilsin istiyorum. Operasyondan ne kadar süre sonra PET çekimi? Mesela evrelemesi yapılmamış ve bir şekilde opere olmuş, ameliyat olmuş hasta geliyor, benim evremi netleştirin diyor tabii doğal olarak ve ben de tabii ki onkolog olarak tedavisini buna göre planlayacağım. Ne kadar geçince biz rahat olarak PET-CT'nin güvenilir olduğuna ikna oluruz?
Aslında tabii nereye opera ettiğine göre çok değişiyor. Bir batın açılmışsa ayrı, bir meme tümörü açıldıysa ideali bir 3 hafta beklemek.
Özellikle evet batın kısmında değil mi aslında?
Ama bazen bu kurala uymadığımız oluyor. Türlü türlü aciliyetler olabiliyor. O zaman daha erken bu süreyi beklemeden çektiğimiz ama 2-3 hafta beklemek bizim için biyopsi sonrası bir hafta beklemek, ne bileyim kemik iliği alınmış olabiliyor.
Minimal.
Bu durumlarda memeden de aslında biyopside de biraz beklemekte yarar var.
Batında herhalde kolonda biraz daha bekleyebiliyoruz. Bir 6 hafta falan özellikle hani böyle bir, değil mi?
Bir ay bekleyelim biz, yine sizi razı edelim, bir aya razıyız.
Bir <laughs> 4 hafta, ilk 3 haftadan önce çekmeyelim kesinlikle.
<laughs>
Ortalama 4 hafta geçsin istiyoruz doğal olarak. Her PET-CT'de parlayan şey kesin malign midir?
PET-CT'de kullandığımız bu FDG dediğimiz ajan bir şeker analoğu olduğu için vücutta hemen hemen şeker kullanmayan bir organ yok.
Özellikle mesela beyin ve kalp en çok şeker tüketen organlarımız.
Hı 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 hı.
Bunları düşünerek bir hareket etmek lazım. Özellikle inflamasyon dediğimiz iltihap olduğu zaman vücutta bu çok karışıyor.
İnflamasyon.
Bunların hepsi klinik tecrübeyle, senelerce bu işi yapmakla biz bunları çözüyoruz.
Aynen. Hı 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 hı.
Ayrıca hastanın PET'ini çekerken bir de tüm vücut tomografisini alıyoruz.
Birlikte. Değerli.
Birlikte eş zamanlı çekiliyor bunlar.
Hı hı.
Tomografiyle karşılaştırıyoruz. Bazen bize yetmiyor. Hastanın çekilmiş MR'ı varsa MR'la karşılaştırıyoruz.
Hı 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 hı.
Bunlarla hep birlikte bir sentez, bir bilgi çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Tabii en önemlisi de tecrübe.
Tecrübe, kesinlikle.
Yazanın tecrübesi.
Ya sonuç olarak bir enfeksiyonu varsa hastanın, bir zatürresi varsa veya vücutta batın içi bir apse, karında bir apsesi varsa bu hastalarda yanlış bilgi verebilir. Çünkü bir metabolik aktiviteyi gösterdiği için her canlılık eşittir kesin tümör ya da kanser değil. Beyin durumlara bağlı olarak da bazen PET yanlış pozitif bulgular verebiliyor.
Aslında
Aslında burada hani klinisyenle birlikte zaten ortak konuşarak daha mantıklı.
tümör canından çok şunu söylemek belki, metabolizması hızlı yerleri bulmaya çalışıyoruz.
Bulunmaya çalışıyor.
Metabolizması, yani tümör çok yüksek, orada enerji kullanılmaya yol açıyor.
Hı hı.
Şeker de bu yüzden tümörün metabolizması hızlandıkça şeker kullanımı da artıyor.
Hı hı.
Bu yüzden bazı metabolizması düşük tümörleri FDG-PET'le görüntüleyemiyoruz.
Hı hı.
Bazı tümörlerde, tümör tiplerinde şeker tüketimi olmuyor.
Tümör tiplerinde
Şeker kullanmıyor bu tümörler. Onlarda görüntülemede bir sorun ortaya çıkıyor.
mesela müsinöz tümörler değil mi hocam?
Aynen. Müsinöz tümörler, midenin taşlı yüzük hücreli tümörleri, overin yani yumurtalıkların bazı seröz tümörlerinde şeker kullanımı yok.
Taş yüzük hücreleri. Bazı.
O aldatıcı olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Biz çoğu hastada aslında hem ilk evrelemede hem de yanıt değerlendirmede PET'i kullanmak zorunda kalıyoruz. Çünkü özellikle yaygın kemik dağılımı olan, metastazı olan hastalarda ayrıntılı yanıt değerlendirme için hem tomografi hem kemik sintigrafisi olmuyor. O yüzden tek bir tetkikte aslında PET-CT'de biz bunu yapmış oluyoruz. Ama hastaların şöyle bir sorusu oluyor. Tabii ki kaygıları da oluyor. Hocam işte ben tedavimi kanser için alıyorum. Bir taraftan bu yanıt değerlendirmede PET-CT çekiliyor. Bu PET-CT bana radyasyon yaymıyor mu? Sürekli bu radyasyona maruz kalmaktan dolayı kanser riskim ayrıca da artmış olmuyor mu diye. Bununla ilgili görüşünüz nedir?
Şimdi aslında bu da teknolojiyle birlikte değişen bir konu. Nasıl cep telefonları ilerledikçe bazı olanaklar sağlıyor. Şu anda kullandığımız cihazlar son dönem cihazlarında çok düşük doz veriyoruz.
Hı hı.
Miliküri dediğimiz hastaya verdiğimiz radyoaktif madde dozunu yeni cihazlarla çok düşürdük.
Hı hı.
Bu hastaya büyük avantaj sağlıyor. Ama radyasyonla ilgili bilinmesi gereken en önemli şey mümkün olduğu kadar radyoaktif madde almamak. Her koşulda, evde kullandığımız Wi-Fi'da, cep telefonunda bunlardan uzak durmak.
Hı hı. Aslında radon gazı bile çevrede çok fazla var. Özellikle zemin katta oturanlarda veya toprakla çok yakın teması olanlar. Radonda bile radyoaktif bir yayılım var.
Evet. Radyoaktiviteden kaçış yok ama alabildiğimiz miktarı azaltacağız.
Kaçış yok bir şekilde ama
Tabii biz boş yere Bu hastalara çekmiyoruz. Tedaviye yanıt belki de PET'in en önemli yararlarından biri. Hani boşu boşuna mı tedavi ediyoruz, verdiğimiz nereye yarıyor, tümör ne kadar küçüldü, yayılması durdu mu, bunlar kadar önemli bilgi yok bizim için.
Peki şöyle kıyaslasak, şimdi akciğer grafisinin örneğin radyasyon oranı 1 ise tomografinin ortalama belki 5-6. PET'in ortalama nedir?
Şimdi orada gene bir tomografi var biliyorsun bütün vücudu ama onda bizim çektiğimiz tomografi tanı koydurucu değil de nerede ne olduğunu bulmak için mapping diyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani bir haritalama yöntemi o. Onun için kullanıyoruz. Belki %30 daha arttırıyoruz FDG PET'te. Çünkü yarı ömrü dediğim gibi çok kısa aslında.
Yani tomografiye kıyasla birazcık daha bir artıyor ama bu bariz bir 4 katı, 5 katı, 6 katı kadar bir radyasyon yok.
Biraz daha radyasyon veriyoruz. Hayır, hayır olmuyor.
O yüzden yarar zarar oranına bakarak hasta aslında yanıt değerlendirme bizim için çok önemli. Çünkü eğer yanıtsızsa o tedaviyle hasta, sıradaki farklı tedaviye geçip hastaya bariz bir faydamız olabilecek ve bunu erken dönemde yakalamak oldukça önemli olduğu için yarar zarar oranına göre PET-CT'yi takipte kullanabiliyoruz. PET-CT beyni görmüyor değil mi hocam? Yani hani beyin metastazlarını değerlendirmek için ayrı bir görüntüleme mutlaka yapmak gerekiyor. Ben görmüyor ya da beyni.
Çünkü beynimiz o kadar yüksek glikoz kullanıyor ki o yüksek glikoz içinde yani bir samanlıkta bir iğneyi bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yalnız bazı tümörlerin metastazları beynin kullandığı glikozdan da fazla glikoz kullanınca onları görüntüler haline geliyor.
Kullanınca. Bazen yansıyabiliyor.
Ama burada esas MR en güvenilir yöntem beyindeki kitleleri de.
Yani standart olarak aynen beyin metastazlarında ek görüntüleme mutlaka yanıt değerlendirme olarak MR istiyoruz. PET'in de aslında pek çok alt tipi var ve bazı kanserlerde biz ayrı bir PET istemek zorunda kalıyoruz. Değil mi hocam? Biraz bunlara bir vurgu yapalım mı?
Çünkü hastalarımızın kafası çok karışıyor bu konuda.
Karışıyor. Hı hı.
Benden niye iki tane PET istendi dendi bile oluyor.
Ben de.
Başta söyledik, moleküler görüntüleme yapıyoruz aslında. Prostat kanseri için prostat kanserinin zarından bir antijen elde ediliyor. Kan tahlillerinde de PSA diye bakılıyor.
Evet.
PSMA PET diye bir şey var. Bu sadece prostat kanserini gösteriyor.
Hı hı.
Onun nerede olduğunu, yayıldığını, aynı şekilde tedavi olursa tedaviye yanıt verip vermediğini, bunları gösteriyor.
Oradaki mekanizma membran antijeni sadece.
Membran antijeni sadece.
Florodeoksiglukoz dediğimiz değil, PSMA olarak kullanıyor.
Değil. Şekerden bağımsız. O yüzden orada şekeri yüksek olmuş olmamış çok önemli olmuyor.
Hiç çok bir önemi yok. Prostat kanserinde en spesifik, duyarlı tetkik, değil mi?
Maalesef şu anda Türkiye'de çok yaygın kullanılamıyor ama halen çünkü sadece üniversite hastanelerine izin veriyor.
Halen öyle, evet.
İnşallah o da düzelecek. PSMA PET sadece prostat için ama diğer başka kanserleri görüntülemeye yaramıyor.
Sadece prostat için. Peki prostatın çok nadiren görülen küçük hücreli tipi var.
Prostat için. Evet.
Onda sadece ama değil mi? PSMA PET yerine belki FDG PET, RECIST PET de faydalı olur.
FDG PET kullanabiliriz.
Bir de nöroendokrin tümörler var hocam. Hani bu nöroendokrin tümörler spesifik kanserlerden daha farklı olarak çoğu organdan aslında kaynaklanabiliyor. İşte pankreastan olur, akciğerin olur veya ince bağırsakların olur nöroendokrin tümörleri. Bunların biraz metabolizmaları daha yavaş ve farklı reseptörler ifade edebiliyorlar. Bunlardaki tanı yöntemi ve evrelemede ya da takipte FDG PET mi, başka bir PET mi?
O da başka bir şey. DOTA diyoruz ona. O da bir endokrin belirteç.
Dota.
Bunlar FDG PET'ten farklı galyum diye bir bileşikle bağlanıyor. Neredeyse sentez ediyoruz aslında. Bir sentez odamız var. Bunları birbirine bağlıyoruz.
Hı hı.
Aynı PET gibi bir saat sonra bir görüntüleme alıyoruz.
Hı hı.
Farklılığı yok. Nöroendokrin tümörlerde çok önemli. Bir de bunları görüntüledikten sonra radyoaktif maddeler sadece görüntülemeye yol açmıyor. Bir de tedavi kısmı var.
Yok, aynen.
Özellikle prostat kanserinde, nöroendokrin tümörlerde tedavi için yeni bir çığır açıldı. Bu verdiğimiz kısa ömürlü bir radyoaktif maddeyle görüntüleme yapıyoruz. Uzun ömürlü bir radyoaktif maddeyle tedavi yapıyoruz.
Tedavi ediyor.
Lutesyum bunun adı.
Hı hı.
Lutesyum tedavileri de çok gözde. Siz daha iyi biliyorsunuz bunları.
Hı hı. Evet, prostat kanserlerinde özellikle yine nöroendokrin tümörlerde yaygın evrede lutesyum kullanabiliyoruz ve oldukça güzel etki sağlayabiliyor. Dolayısıyla nükleer tıp aslında sadece tanı, takip değil, çoğunlukla öyle gibi görülüyor ama özellikle tiroid tümörlerinin aktif tedavisi, metastazlarda özellikle yine radyoembolizasyon işlemlerinde mutlaka girişimsel radyolojiyle ortak olarak yine prostat kanserinin tedavisinde ve nöroendokrin tümörlerin tedavisinde de aktif olarak yer alıyor.
Tanı değil. Tedavi.
PET-CT'yi özetleyecek olursak, PET-CT tabii ki gereksiz kullanmamak çok önemli.
Kesin. Biz de izin vermiyoruz buna zaten.
Çok aynen yakın takipte olması lazım ve hastaya gereksiz radyasyon vermemek lazım tabii ki. Yani erken evre bir kolon kanseri, meme kanseri ya da erken evre başka bir tümör. Takiplerde tekrarlama riskini değerlendirmede PET'in rutin yeri yok. Rutin normal ultrasonografi ya da tomografi çektirdik. Şüpheli bir şey çıkarsa ama oluruna mutlaka PET-CT çektireceğiz.
Tabii biyopsi sonucunuza göre özellikle söylüyoruz, çok hastamızdan istek geliyor.
Yani erken evre hastada. Evet.
Tarama tetkiki değildir. Benim vücudumda kanser var mı diye PET-CT yapılmaz.
Olmaz.
Öyle bir uygulama dünyada da yok, bizde de yok.
Örneğin hasta ikinci yılında meme kanseri, erken evre, hormonoterapi kullanıyor, endokrin tedavi kullanıyor. Geliyor rutin kontrolü, hocam PET çektirmeyecek miyim? Hiçbir şekilde yeri yok. Çünkü rutin zaten tarama ve nüks kontrollerini saptamada bizim baktığımız spesifik şeyler var. İşte markerlar var, meme ultrasonu var, batın ultrasonu var. PET'i rutin takipte çok kullanmıyoruz ama metastatik hastaların tedavi yanıtlarını değerlendirmede oldukça önemli. Burada da tabii radyasyona baktığımızda yarar zarar oranını gözeterek herhalde önermek gerekiyor.
Tabii. Türkiye'de güzel bir de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun geri ödeme yönetmeliği var. Devlet de buna izin vermiyor.
Vermiyor zaten.
Çünkü o da güzel bir kısıtlama yaratıyor. Yani kafanıza göre istediğiniz zaman PET isteyemezsiniz.
Aynen öyle. Ben çok teşekkür ederim ayrıntılı bilgi için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.